Çiçekler ve birkaç çeşit sebze Gazze'den ihraç edilebilen tek ürünler. Dört buçuk yıllık askeri abluka Filistin'de ticari hayatı adeta sona erdirdi. İsrail Gazze'den Avrupa'ya sadece tarım ürünlerinin ihraç edilmesine izin veriyor. Oysa çiftçiler Batı Şeria ve İsrail pazarı kapalı da olsa üretimlerine devam ediyor. Filistin Ticaret Merkezi'ne göre üreticilerin yüzde altmışı izin verildiği takdirde ihraç etmeye hazır. Fakat şimdilik ekonominin ayakta kalmasını sağlayan tek yol tüneller. Bununla birlikte Hamas'ı silah ticareti yapmakla suçlayan İsrail tünelleri kapalı tutuyor. Bölgedeki altı kontrol noktasından siyahla işaretlenenler iki bin yediden beri kapalı. Kırmızı olan iki nokta ise sadece acil durumlarda ve ilaç yardımında kullanılabiliyor. Yeşil kontrol noktaları ise petrol ve diplomatik kişilerin geçişinde açılıyor. Karni gibi sanayi bölgeleri ise İsrail saldırılarından dolayı yerle bir olmuş durumda. yirmi yedi Aralık iki bin sekiz ile on sekiz Ocak iki bin dokuz arasındaki saldırılarda hayatını kaybeden bin dört yüz Filistinlinin çoğunluğunu siviller oluşturuyordu. İsrail tarafındaysa ölen on üç kişiden onu askerdi. Yaşananlar hakkında Birleşmiş Milletler Güney Afrikalı yargıç Richard Goldstone başkanlığında bir araştırma komisyonu görevlendirdi. Komisyon raporunu Eylül iki bin dokuzda yayınladı. Rapor, Filistinli militanların ve İsrail ordusunun savaş suçuyla özdeşleştirilebilecek eylemlere katıldığını açıkladı. Goldstone raporu Hamas'la El Fetih arasında eskiden beri süregelen anlaşmazlıkları tekrar gün yüzüne çıkardı. Çünkü her ne kadar Goldstone raporu Filistin Kurtuluş Örgütü'ne Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne suç başvurusunda bulunma hakkı verse de bu asla yapılmadı. Birkaç gün sonra ise Güney Afrikalı yargıç geri adım attı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise raporun acilen iptal edilmesini istedi.
בתיירות, שיא של כל הזמנים, שישראל לא טיפחה במכוון שום אזרח, שמוסדות הבדיקה שלנו פועלים לפי הסטנדרטים הבינלאומיים הגבוהים ביותר.
İsrail doğrudan sivilleri hedef almadı. Soruşturmalarımızı en yüksek uluslararası normlara uygun bir şekilde sürdürüyoruz. Fakat bu Hamas için geçerli değil.
זה כמובן בניגוד גמור לחמאס.
Fakat Filistin tarafı son dönemlerde iç anlaşmazlıklarını bitirme yönünde önemli adımlar attı. Filistin Kurtuluş Örgütü'nü oluşturan taraflar Mısır'da bir araya geldi. Herkes kuvvetli bir F K Ö'nün uluslararası arenada daha başarılı olacağında hemfikirdi. Çözülmesi gereken konuların başındaysa Filistinli tutuklular geliyordu. Filistinli tutuklulardan sorumlu Bakan İssa Karake bu çerçevede Aralık ayının başında Avrupa Parlamentosu'nu ziyaret etti. Amaç İsrail'i tutuklu haklarına daha fazla saygı göstermeye zorlamaktı.
If the uh, uh, Israelis have nothing to be ashamed of in the way they are detaining Palestinian prisoners, then there's no reason why they should not allow us to visit the prisoners and find this out for ourselves.
Eğer her şey yolundaysa ve hapishanelerdeki Filistinliler konusunda İsrail'i eleştirecek hiçbir sebep yoksa neden bunu kontrol etmemize izin vermiyor? Bir buçuk milyondan fazla Gazze'li için hayat hala çok zor fakat tünelin ucundan az da olsa ışık sızmaya başladı.